Türkiye'nin en samimi YouTube kanalı Alp Seyyah'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün elimde instax var. Arkadaşlar bu videoda çok farklı bir sosyal deney gerçekleştireceğiz. Bu Instax'la insanların fotoğrafını çekeceğiz. Alacağım ücreti sokak hayvanlarına mama olarak dağıtacağımı söyleyerek alacağım. Bakalım insanların tepkileri nasıl olacak? Şimdi şöyle videoya geçelim. İyi seyirler. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hayvanlara mama dağıtacağımı söyleyerek insanları iyiliğime ortak edeceğim. Bunun için de şuradaki <laughs> teyzeleri gözüme kestirdim. Umarım başarırım. Şöyle gidelim.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Sizin hatıra fotoğrafınızı çekeceğim. Çektiğim bu fotoğrafı size vereceğim. Sizden bunun karşılığında alacağım ücret ile sokak hayvanlarına mama yardımı yapacağız yani.
Ne kadar resim?
Siz ne verirseniz. Yani sonuçta sokaktaki hayvanları besleyeceğiz. Sizin hem anınızı ölümsüzleştiriyoruz, size bir hatıra sunuyoruz, hem de faydalı bir şey yapmış oluyoruz diye düşünüyorum.
Tamam.
Siz bilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Çekeyim hemen.
Abla olur değil mi?
Arkadaşlar görüyorsunuz ablalar. Yani böyle bir şey söyleyince hemen olur, olur.
Gel bebeğim. Yani herkes çocuğumdan mont.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu. İnşallah iyi çıkar. Biraz sallamamız gerekiyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ablalar bu arada Ankaralıymış. Ankara'nın neresi efendim? <laughs> Yavaş yavaş geliyor. Fotoğrafımız geliyor. Düşüncelerinizi alabilir miyim? Ne hissettiniz yani size bu teklifi sunduğumda? Hani sonuçta hayvanlara hem
Sokak hayvanları olduğu için tabii.
Yani sokak hayvanları.
anınızı hem sizin bir anınızı ölümsüzleştiriyoruz hem de sokak hayvanlarına mama dağıtıyoruz.
Tabii ki. Yani yaptığınız güzel bir şey.
Yerine getiriyorsa gayet güzel bir şey.
Örnek.
Tabii tabii videonun sonunda izleyebilirsiniz zaten abla.
Sayfanız ne sizin?
Alp Seyyah. Evet. Yaptın mı? Tamam. Bu fotoğraf işte böyle sallayınca yavaş yavaş geliyor. Ben vereyim şöyle. Kime vereyim? Ya ay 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 salla salla.
Yavaş. Kesme değil mi? Hadi bakalım bankamatik. <laughs> En büyüğümüz olur kendileri.
<laughs>
Anneciğim iyice.
Teşekkür ederiz. Ablamlardan 10 TL aldık arkadaşlar. Bakalım nasibimiz nerede? Şimdi şöyle iyiliğimizi ortak edeceğimiz diğer kurbanları bulalım. Allah'a emanetsiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Alp Seyyah.
Alp Seyyah.
Alp Seyyah. Arkadaşlar ben insanlara cazip bir teklif sunuyorum. Onların anını ölümsüzleştirip bunun karşılığında da sokak hayvanlarına mama alma teklifi sunuyorum. Bu çok cazip bir teklif. Bence insanların çoğu bunu olumlu karşılar. Arkadaşlar şurada gözüme merhametli insanları kestirdim. Yani bilmiyorum, merhametlilerdir umarım. Şöyle gidiyoruz. Geçiyoruz. Pardon, bakar mısınız? Merhabalar.
Sağ olun gerçekten fotoğraf çekimi yapmak çekimemiz
Merhaba canım, buyurun. Tamam, gel. Sizin fotoğrafınızı çekiyoruz, anı ölümsüzleştiriyoruz. Bunun karşılığında da sizden gelecek ücret ile sokak hayvanlarına kedi ya da köpek maması alıp dağıtıyoruz.
Спасибо, istemiyorlar galiba. Da, açın.
Biz hepsi anlamıyoruz çünkü o Türk, biz
Sen bir tercüme eder misin olayı?
Это без фото, без посмотри, без маленький подарок.
Ukraynalıyız.
Lamayın sağ ol.
Teşekkür ederim. O kadar anlattım ya. Nefes patlattım. Bunlar böyle. Yapacak bir şey yok. Herkes iyi olsaydı zaten bizim o zaman hiçbir farkımız kalmaz. Şu abi Türkçe biliyorsa ona bir söyleyelim. Oradakilere söylesin. Kim kabul eder acaba? Pardon. Merhaba. Abi Türkçe biliyor musunuz? Bir ricam olabilir mi? Olamaz. Niye? Olamaz. Ben de güzel bir iyiliğe ortak etmek için bir şey söyleyecektim. Yok, gerek yok. Ha, tamam, kibarca bir söyledim. Arkadaşlar şu anda Hadrian Kale ne lan? <laughs> Tıkanan YouTuber. Arkadaşlar şu anda Hadrian'dayız. Hadrian'a geldik. Burada insanların fotoğrafını çekmeyi deneyeceğim. Burada daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü burası tarihi bir yapı. Burada fotoğraf çekinmek isteyen, anı ölümsüzleştirmek isteyen belki yüzlerce insan var. Bir iyilik var. Ortak olmak isteyen var mı? Yok mu? <laughs> Oluyor. <laughs> Arkadaşlar like atın ha. Küfür ettiğim için özür dilerim. Gençler merhaba. Bir iyilik projemiz var. Sizleri de ortak etmek istiyorum. Fark etmez, ne koparsa gönlünden.
Yok abi.
Tamam sen bilirsin.
Kolay gelsin. Saçlar güzelmiş.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Abi merhabalar. Çok kısa bir süreni alabilir miyim? Bir iyilik projemiz var. Sizi de ortak etmek istiyorum. Peki. Merhabalar. Çok kısa bir sürenizi alabilir miyim? Bir iyilik projemiz var ve sizi ortak etmek istiyorum. Siz bilirsiniz.
Kral al. Şunu al şunu.
Aa, böyle mi?
Az ol geç.
Merhaba. Çok kısa bir sürenizi alabilir miyim? İşte insanlar böyle, ne yapalım arkadaşlar? Herkes iyi olsaydı iyilerin bir anlamı kalmazdı.
Hayır, kötülerin bir anlamı kaldı.
Ha pardon, evet yani. Pardon. Abi bir iyilik var. Sizi de ortak etmek istiyorum. Dinler misiniz?
Zamanım yok ya.
Zamanım yok. Tamam abi, teşekkür ederiz.
Kanka bu ne ya herkes? <laughs> Oğlum ne kadar ret yedim ya. Çok üzgünüm şu an yani. İyilik diyorum ya. Merhaba kızlar, bakar mısınız? İyilik projemiz var da sizi de ortak etmek istiyorum. Kısaca anlatayım, beğenmezseniz hemen tokat atıp gidebilirsiniz. Merhabalar. Çok kısa bir sürenizi almak istiyorum. Bir iyilik adına.
Teşekkür ederim.
Bir dinleseydiniz en azından. Herkes bir şans hak ederdi bu hayatta. Merhaba. Çok kısa bir sürenizi alabilir miyim?
Buyur.
Şimdi bir iyilik projemiz var.
Evet.
Bu instax cihazı. Bununla fotoğrafınızı çekip anınızı ölümsüzleştiriyoruz. Güzel bir hatıra size sunuyoruz. Bunun da sizin buna ödeyeceğiniz ücret ile sokak hayvanlarına kedi köpek maması alıp dağıtımını kendimiz bizzat yapıyoruz. Böyle bir iyilik projemiz var. Ortak olmak ister misiniz? Hem anınız olacak hem de...
Нет, они для этого делали серьезно. Хочешь, я буду участвовать, фотографировать и потом расскажу.
Алиса, мы не будем рассказывать.
Ama hayvanlara dağıtacağız yani bu.
Я следовал.
Siz bilirsiniz. Yani hemen çekelim, çıkartırım. Peki, ben teşekkür ederim.
Gün düşmanı.
Merhaba.
Bekleme verdi.
Vaktin var mı abi? Bir şey satmaya çalışmayacağım. Bir iyilik projesi var ve ona ortak etmek istiyorum.
Ben almayacağım zaten. Vaktim yok ama grubum bitti.
Vaktin yok mu? Tamam. Vaktin yoksa. <laughs> Var benim vaktim. Merhaba. Bir iyilik projemiz var. Sizi de ortak etmek istesek dinler misiniz? En azından bir şans hak ederdik be. Abla merhabalar. Bir iyilik projemiz var. Bir iki dakika dinler misiniz beni?
Ben hiç kamerada güzel çıkamam ki.
Fark etmez, ben düzeltirim efendim.
Vaktimiz yok, teşekkürler.
Yalnız çok üzüldüm ben ya. Merhaba, çok kısa bir süreni alacağım. Bir iyiliğe ortak edeceğim. Eğer istersen.
Acelem var, acelem var.
Ama gerçekten bu fırsat her zaman düşmez.
Gerçekten, gerçekten.
Pardon. Merhaba. Do you speak Turkish? Merhabalar. Çok kısa bir süreni alabilir miyim? Hayvana da öyle baktın. Konumuz da onunla biraz ilgili aslında.
Tabii buyurun. Evet.
Bu elimde görmüş olduğun instax ile senin bir fotoğrafını çekeceğim. Anı ölümsüzleştireceğiz. Sana hediye edeceğiz. Bunun karşılığında senin bize vereceğin ücret ile bu az önce sevdin ya hani kediyi. O sokak hayvanlarına kedi veya köpek maması alıp dağıtacağız.
Evet.
Olur mu? Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın.
Ama dur bir de kediyle çekelim. Bir dakika.
Aa, kedi kaçtı. Aldın mı abi kedi? Orada mı çekelim? Tamam gel.
Tamam hadi gel gidelim.
Kediyi hazır yakalamışken.
Aynen gel.
Aldın mı kucağına? Heh. Arkadaşlar abiye anlattık durumu. Gerçekten de çok anlayışla karşıladı. Mutlu oldum. Yani az önce belki 20 tane red yedim. Red.
Ama kedi durmadı kucağımda.
Çekiyorum.
Çek.
3, 2, 1.
Aldı mı?
Arkadaşlar, yani burada iş yapıyoruz ya.
Kızım bu anı
Saygı bekliyorum. <laughs> Saygı bekliyorum. Seni saygılı olmaya davet ediyorum falan diyormuşum. Tabii ki öyle bir şey demeyeceğim. Abi şimdi bunu biraz sallayınca öyle geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Şöyle koyalım.
olsun ya, gözüksün yeter, canı sağ olsun. Aman hatırlamadım.
Öperim.
<laughs>
Öperim, tırmalayamazsın. <laughs>
Korktu sana.
Gel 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 canım benim. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Bu soğuk havalarda, kış, bir de kış ayındayız. Şu an Antalya sıcak ama yani birçok yerde gece çok soğuk oluyor ve bu hayvanlara bak, bana bir de yapma ya. <laughs> Bana niye pençe attık? Abi şöyle göstereyim, yavaş yavaş görünmeye başladı.
Hadi bay bay yap kızım.
Arkadaşlar abiden tam 20 TL aldım. O kadar ince düşündü ki siz o an belki orada görmediniz ama adam dedi ki görmesin hani bari dedi, yani iyilik yapıyor ama bir de görünmesin diyor. Biz aslında bunu yaparken örnek olmak için, yani belki milyonlar izleyecek. Sizler izleyeceksiniz. İzlediğinizde belki buradan ilham alıp siz de böyle güzel farklı etkinlikler yapacaksınız. Onun için örnek olmak adına bu tarz bir video çekiyoruz. Evet, iyilik gizli yapılır. Biz de bu ülkenin gençleri de örnek olmak istiyoruz. Bu şekilde diyorum ve devam ediyorum. Merhabalar. Bir iyilik projesi için çok kısa sürenizi alacağım. Çok kısa. En azından bir dinlenmeyi hak ediyorumdur. Geldi. Geldi. Dön dön bak buraya çocuk adam. Merhabalar. Siz de şöyle alabilir miyim hocam? Müsaadenizle. Gelin hocam, buyurun. Evet arkadaşları yoldan döndürdüm. İyilik adına dedim ve dinlenmeyi hak ediyorumdur dediğim anda döndün geldin.
Abi vicdanıma dokandım biraz o yüzden.
Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın. Şimdi şöyle bir durum var. Ben burada sizin güzel bir anınızı ölümsüzleştireceğim. Bunun karşılığında ödeyeceğiniz ücret ile sokak hayvanlarına, kedilere, köpeklere mama alıp dağıtacağım. Yani bir nevi aslında sizin hem fotoğrafınızı çekiyorum hem de iyiliğe ortak etmiş oluyorum.
Abi belli bir şey var mı biz gönlümüzden ne koparsa?
Siz ne şey yaparsanız fark etmez.
Ben yanınızda bozuk param var mı?
1 lira da olur, 5 lira da olur. Yani sokak hayvanlarına mama alacağız.
Bozuk param var mı? Tamam, ben Abi ben zaten sık sık yapıyorum ama olur yani.
Olsun, sonuçta bir iyilik yani. Biz bizzat kendimiz dağıtacağız. Cheese. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, fotoğrafı takdim ediyorum.
Sağ ol abi. Tekrardan söyleyeyim, ben makinenin rengi çok güzelmiş, çok beğendim rengini.
Teşekkür ederim. Bir bayan ya da bayan demeyeyim de bayan gibi oluyor. Bir kız arkadaşımızın, bu da kendisine de buradan teşekkür ediyoruz Ece'ye.
Ne kadar?
Fark etmez, ne koparsa gönlünüzden sokak hayvanlarına gidecek yani, iyilik adına.
<laughs> Ben de Ben de kart. Tamam, ben senin için verdim. Tamam, sağ ol İsmail'cim, sağ ol kardeşim. Teşekkür ederiz.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Şöyle fazla da şey yapmadan. Sağ olun.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ediyorum. 71,5 TL'lik mama alacağız. Şimdi dağıtacağız. Arkadaşlar şu anda Pet Shop'a geldik. Mamayı alacağız. Sonrasında dağıtacağız. Şöyle geçelim. Abi şimdi sana cebimden bir miktar para vereceğim. Biz bir iyilik projesi yapıyoruz.
Tamam.
Ama alacağımız mamaya senin de katkıda bulunmanı istiyoruz.
Tabii ki, tabii ki yardımcı olurum. Sıkıntı yok.
Şöyle videoda da
Bizim de yardımımız olacak.
65, 70, 71,5.
Tamam.
71,5 yarı yarıya köpek maması, yarı yarıya kedi maması ama kaliteli ver.
Tamam. O zaman ben şöyle yaptım. Benim de faydam olsun. 50 liralık köpek maması, 50 liralık da kedi maması verdim.
Tamam.
Tamam mı?
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, iyilik dolu bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Her videoda söylüyorum biliyorsunuz, bizim bir hayalimiz var. 500 bin abonede Türkiye'yi gezmeye, 1 milyon abonede dünyayı gezmeye başlayacağız. Bunun için de kanalımızı ne kadar çok arkadaşınıza önerirseniz Türkiye turumuz ve dünya turumuz o kadar hızlı başlar.